Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde namazın sünnetlerine başlamıştık. Bu derste devam ediyoruz. Ed-dersü thâminu ve sittun, altmış sekizinci ders, Sünenü's Salâh, namazın sünnetleri iki. Ve senâ'u, senada bulunmak, yani Sübhaneke duasını okumak. Ve teavvuzu lil kıraati, kıraate başlamak için eûzü besmele çekmek, teavvuz, istiaze, Allah'a sığınmak demek. Eûzü besmeleyi kastediyor burada. Daha doğrusu eûzü'yü kastediyor. Ve tesmiyetu evvele kulli rekatin, her rekatın başlangıcında Bismillah çekmek, Bismillahirrahmanirrahim demek. Ve te'min, Fatiha'dan sonra amin demek. Ve tahmid, Rabbena lekel hamd demek. Vel israru bihe, bütün bunları hem Sübhaneke duası, hem eûzü, hem besmele, hem amin demek, hem Rabbena lekel hamd demek, bütün bunları gizli olarak yapmak. Bunlar sünnettir. Vel i'tidalu inde tahrimeti, tahrime yani başlangıç tekbiri esnasında itidali korumak, yani orta halli davranmak. Min gayri ta'tatir ra'si, başı eğmeden mesela. Başı tamamen yere eğmeden, tamamen yukarıda kaldırmadan normal bir şekilde Allahu Ekber diyerek başlamak itidalli bir şekilde sünnettir. Ve cehrul imami bit tekbiri ve tesmi', imamın tekbirleri ve tesmi'i yani Semi Allahu limen hamide ifadesini cehri olarak yani açıktan yapması, açıktan okuması, bunlar komut şeklinde anlaşılabilir, komut gibidir. Ve tefricul kademeyni fil kıyami, kıyamdayken ayakları açmak, kadra erba'i esabi'a, dört parmak kadar açmak sünnettir. Tabi bu konuda farklı mülahazalar var. Şerhine bakalım. Ve yusennu, sünnettir. Es-senâ'u limâ raveyne. Daha önce rivayet ettiğimiz, rivayetini naklettiğimiz hadise binaen Sübhaneke duasını okumak sünnettir. Ve li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, ayrıca Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi de vardır delil olarak. İzâ kumtum ila salati, namaza kalktığınız zaman, namaza başladığınız zaman yani, ferfa'u eydiyekum, ellerinizi kaldırın.
Yani tekbir alırken ellerinizi kaldırın. Ve la tuhalif âzânekum. Ama elleriniz kulaklarınızı geçmesin. Kulak hizasını geçmesin buyuruyor. Sümme kulu, sonra deyin ki Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım seni tesbih ederim. Sen her türlü noksanlıklardan münezzehsin. Seni hamd ile tesbih ederim, överek tesbih ederim. Ve tebarek esmuk, ismin ne mübarektir, ne bereketlidir, bereket kaynağıdır, ne yücedir. Ve teala cedduk, senin şanın, celalin, azametin ne yücedir, ne âlidir. Ya da bunları mazi e, fiil sigasıyla değerlendirirsek, ismin yüce olmuştur, e, azametin, şanın büyüktür. Ve la ilahe gayruk, senden başka da ilah yoktur. Ve illem tezidu ale tekbiri eczekum, tekbire daha fazla bir ziyade yapmadıktan sonra bu şekilde başlangıcınız geçerli olur. Yani tekbir e, sözüne daha fazla ziyade yapılmazsa tekbir geçerli olur manasında. Ve yusennu, ayrıca sünnettir. Et-teavvuzu, teavvuz, istiaze, yani eûzu billahi mineşşeytanirracim demek sünnettir. Feyekulu eûzu billahi mineşşeytanirracim, bu şekilde söyler. Ve huve zahirul mezheb, bu da mezhebin zahiri, yani en sağlam, en sıhhatli görüşüdür. Demek ki farklı görüşler de var mezhep içerisinde. Buna vacip diyenler de var. Ama ağırlıklı görüş, en sahih görüş, Eûzu billahi mineşşeytanirracim demenin sünnet olması. Lil kıraati, kıraat için. Çünkü Fatiha'ya başlayacak. Başlamadan önce eûzü çeker. Feyeti bihil mesbuku kel imami vel munferid. Bundan dolayıdır ki mesbuk da, yani e, cemaatle namazın birinci rekatını kaçırmış olan kişi de imam gibi ya da tek başına kılan münferit, tek başına namaz kılan münferit bir insan gibi eûzüyü okur. Namaza sonradan yetişiyor, bir rekat kaçırmış. O da yine Sübhaneke'yi okuduktan sonra Eûzü billahi mineşşeytanirracim der. Lel muktedi, fakat muktedi bunu yapmaz. Eûzüyü çekmez. Yani muktedi kimdir? Cemaattir. İmama baştan itibaren tabi olmuş olan insan, cemaat eûzüyü okumaz. لِأَنَّهُ تَبَعٌ لِلْقِرَاءَةِ عِنْدَهُمَا. Çünkü e, İmam-ı Azam ve talebesi İmam Muhammed'e göre e, Eûzü billahi mineşşeytanirracim demek kıraate tabidir. Yani Fatiha'ya tabidir. Nasıl insan Fatiha'yı okumuyorsa cemaatle namazda, yani cemaat okumuyorsa aynı şekilde cemaat Eûzü billahi mineşşeytanirracim'i de okumaz. Ve kâle Ebu Yusuf, fakat İmam Ebu Yusuf diyor ki tebe'un lissenâi eûzü sübhaneke'ye dahildir. E, sünnetun lissalati, namaz için bir sünnettir. Li def'i vesveseti şeytan, şeytanın vesvesesini def etmek için namazın bir sünnetidir. Dolayısıyla Sübhaneke'yi okuduğu gibi namaza, namazda imama tabi olan cemaat Sübhaneke'yi okuduğu gibi Eûzü'yü de okur. Ve fil hulasati ve zehira, Hanefi kitaplarından Hülasa ve Zahire'de de şöyle denilmiştir. Gavlu Ebi Yusuf es-sahih. Ebu Yusuf'un görüşü daha sahihtir. Yani Sübhaneke'yi okuduktan sonra cemaat Eûzü'yü de çeker içinden. Ve tusennu, ayrı bir sünnette şudur. Et tesmiyetu, isimlendirmek, yani besmele okumak. Allah'ın adıyla diye başladığı için isimlendirme diye tabir ediliyor. Bismillahirrahmanirrahim demek sünnettir. Evvele kulli rekatin, her rekattan önce, her rekatın başlangıcında, kablel fatihati, Fatiha'dan önce. Liennehu sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeftetihu salatehu bi Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaza başlarken Bismillahirrahmanirrahim derdi. Vel kavlu bi vücubiha daifun. Besmelenin e, vacip olduğu şeklindeki görüş zayıf bir görüştür. Ve in sahha, sahih olarak kabul etsek bile li ademi thubutil muvazabeti aleyha, muvazabet olmadığından dolayı, yani Efendimizin muvazabetinin tespiti söz konusu olmadığından dolayı besmeleyi vacip diyemeyiz diyor. Çünkü bir şeyin vacip olabilmesi için özellikle Hanefi mezhebinde, Hanefi metodunda bu geçerlidir. Bir şeyin vacip olabilmesi için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o şeye sürekli devam ettiğinin tespit edilmesi lazım. Ama burada Efendimizin besmeleyi sürekli çektiğine dair bir tespit yapamıyoruz. Çünkü e, bu e, mümkün değil. Dolayısıyla besmele çektiğini biliyoruz ama sürekli çekip çekmediğinden tam emin değiliz. O yüzden sabit olmadığından dolayı vacip diyemiyoruz, sünnet diyoruz besmeleye. Ve yusennu te'minu, aynı şekilde temin de e, sünnettir. Yani amin demek sünnettir. Lil imami vel me'mumi vel munferidi vel kari'i harices salati.
Ee, imam, cemaat, tek başına namaz kılan ve namazın dışında Fatiha'yı okuyan insan için de bu e, kelimeyi söylemek, amin demek sünnettir. Lil emri bihi fis salati. Çünkü namazda Fatiha'dan sonra amin denmesi emredilmişse ve bu bir sünnet olarak tespit edilmişse namazın dışında da tabii ki sünnettir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Lekkaneni Cibrilu aleyhisselam inde ferâgi minel fatihati amin. Cebrail aleyhisselam Fatiha'yı bitirdikten sonra amin demeyi bana telkin etti, bana öğretti. Liennehu, çünkü amin demek kel hatmi alel kitabi, kitabın üzerindeki bir mühür gibidir. E, sonunu ifade eder. Ve leyse minel Kur'an, tabii ki amin kelimesi e, Kur'an-ı Kerim'den değildir. Ve efsahu lugatihi el meddu ve tahfif, okunuşunun, lügatinin en fasih olanı, en e, açık, net ve doğru olanı el meddu ve tahfif, e, derken e'yi uzatmak, el meddu onu ifade ediyor. E, ve tahfif hafifletme, yani şeddesiz okuma. Emin derken mimi de şeddesiz okuma ifade ediyor. Emin derken hemzeyi uzatmak, e, mimi de şeddesiz okumak e, en açık, en güzel okunuş şekliymiş. Demek ki farklı okunuş şekiller de var. Emin şeklinde mesela mimi şeddeli okuma da söz konusu. Bunu benimseyenler de var demek ki. Ama en fasih okunuşu bu şekilde deniliyor. Vel mane, manası nedir amin kelimesinin? İstecib dua ene. Ya Rabbi duamızı kabul buyur. Ve yusennu et-tahmidu, tahmid sünnettir. Rabbena lekel hamd demek ya da Allahümme Rabbena lekel hamd demek ya da Allahümme Rabbena ve lekel hamd demek. Bunların hepsi de geçerli, e, sünnettir. Lil mü'temmi, cemaat için sünnettir. Vel munferidi, tek başına namaz kılan insan için de sünnettir. İttifakan, ittifakla, üç imamın ittifakıyla bu böyledir. Yani İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed üçünün de ittifakıyla e, Rabbena lekel hamd hem cemaat için hem de tek başına namaz kılan insan için sünnettir. Velil imami indehuma eydan, ayrıca e, İmameyne göre indehuma'daki o ikisi, yani kimdir bunlar? İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed. O iki imama göre de e, imam için de sünnettir. İmam-ı Azam buna katılmıyor ama İmameyn, onun iki talebesi, e, imam için de sünnet olduğunu söylüyorlar. Ve yusennu sünnettir. El israru biha, bütün bu söylediğimiz şeyleri Sübhaneke duası, Eûzu, Besmele, Rabbena lekel hamd, Semiallahu limen hamide, bütün bunları gizli yapmak, gizli yapmak e, sünnettir.
Bir senai, yani buradaki ha zamirini açıklıyor. Ha nereye gidiyor? Bir senai Sübhaneke ile beraber ve ma ba'dehu lil e ve ma ba'dehu. Yani Sübhaneke'den sonra okunan şeyler Fatiha'ya kadar. Sübhaneke'den Fatiha'ya kadar okunan şeyler e, sessiz okunur. Lil âthâril vârideti bizâlik, bu konuda varid olan bize gelen e, haberlere, rivayetlere göre. Evet, bunlar sünnettir. Ve yusennul i'tidalu, itidal sünnettir. Orta yolu korumak, dengeli davranmak sünnettir. İnde ibtidai tahrimeti, tahrime başlangıç tekbiriydi. Başlangıç tekbirini alırken itidali korumak. Ve intihaiha, yani hem tekbiri alma, tekbir almaya başlama esnasında iptida dedi burada. Bir de intiha, hem de tekbiri almanın sonunda. Tekbirin hem başlangıcında hem de sonunda itidalli olmak. Yani başı çok yukarı kaldırmamak, başı tamamen aşağı eğmemek, normal şekilde tutmak. Bir en, bir en deyince buna bir örnek verecektir. Bunu bir şekille anlatacaktır. Bir en yekune etiyen bihe, tekbiri getirmesi, yapması, okuması min gayri ta'ta'etir ra'si, başı eğmeksizin, tamamen aşağı eğmeden, tamamen yukarıda kaldırmadan tekbir almak. Keme verade, bu konuda varid olan hadislere binaen. Ve yusennu sünnettir. Cehrul imami, imamın açıktan okuması, bit tekbiri ve tesmi', tekbirleri ve semi Allahu limen hamide cümlesini sesli okuması sünnettir. Lil haceti ilel i'lami bişşuru'i vel intikali. İster başlangıçta, namazın başlangıcında tekbir alırken, isterse intikallerde, yani bir halden bir başka hale geçerken, kıyamdan rüküye geçerken, rükûdan ayağa kalkarken tekrar, sonra e, secdeye giderken, iki secde arası, bütün bunlarda intikal oluyor. Hareketten harekete intikal oluyor. Halden hale intikal oluyor. Bu intikallerde Allahu Ekber cümlesini sesli okuması bir ihtiyaçtır. E, çünkü cemaate bunun duyurulması lazım. Cemaatin de duyarak imama rahatlıkla tabi olabilmesi lazım. Evet, imam için bunlar sünnettir. Ve yusennu sünnettir. Tefricül kademeyni, ayakları açmak, fil kıyami, ayakta dururken, kadra erba'i esabi'a, dört parmak kadar açmak sünnettir. Li'ennehu ekrabu ilel huşu'i, çünkü bu vaziyet, bu pozisyon huşu'a, Allah karşısında saygılı duruşa daha yakın bir duruştur. Şimdi tabi burada e, dört parmak denilmiş, dört parmak kadar denilmiş. Aslında tam da böyle bir şekil yok. E, Bu olabileceği gibi başka şekillerde de olabilir. Mesela Peygamber Efendimiz iki ayağının arasına iki ayakkabısını alarak da namaza durmuştur. Ayakta, ayakkabıları ayaklarının arasındayken namaza durmuştur. Bu da demektir ki ayakları dört parmaktan daha fazla açıktı. Onun için e, içtihadi bir mevzudur. E, böyle illaki dört parmak olacak diye bir şart yok. Ama Efendimizin duruş şekillerinden bir tanesi de budur denebilir. O yönüyle sünnettir. Ama sünnet sadece bu değildir. O yüzden çok şekilciliğe girmemek lazım bu konuda. Ve tirvahu eftalu min nasbil kademeyni. Tirvah ayakları dikmekten daha faziletlidir. Tirvah nedir? Namazda ayakta dururken bir sağ ayağın üzerine bir de sol ayağın üzerine e, yüklenerek ayakları rahatlatma hareketidir. Tirvah rahatlamadan geliyor. Rahat da bu kökten gelir zaten. E, bu şekilde insanın namazda rahatlaması. İnsan başka türlü de ayakta uzun duracağı zaman rahatlayamaz mı? İşte ayakları dikmek şeklinde, ayakların ucuna dikilme şeklinde rahatlama hareketleri yapabilir belki ama burada en faziletli olanı söylüyor. Bir sağ ayağın bir de sol ayağın üzerine biraz yoğunlaşarak, fazla durarak diğer ayağı dinlendirme şeklinde bir e, hareket yapılabilir. Bu daha faziletlidir. Ve tefsiru tirvahi, tirvahın açıklaması nedir? En ya'temide ala kademin merraten, bir ayağın üzerine yüklenmek, dayanmak bir defasında ve alel ahari merraten, bir başka zamanda o yorulduğunda da diğer ayağın üzerine yüklenmek, ona dayanmak. Tirvah budur. Li'ennehu, çünkü bu hareket eyseru, daha kolaydır ve emkenu li tulil kıyami, kıyamı, kıyamı uzatmak için daha güzel bir imkan sağlar. Evet, bu şekilde kendisini rahatlatarak insan ayakta daha fazla durabilir namazda. Ee, bir hadiste buyurulduğu gibi en faziletli namaz, kıyamı en uzun olan namazdır. Evet, bunun için de bu türlü hareketlere cevaz verilmiş, müsaade edilmiş. Evet arkadaşlar, namazın sünnetlerine geçen dersimizde başlamıştık. Bu dersimizde devam ettik. Bir sonraki derste yine sünnet konusuna, namazın sünnetleri konusuna devam edeceğiz.